Esenlikler değerli dostlar, yine önemli bir konuyla karşınızdayım. Arkadaşlar malumunuz Kur'an'da şöyle bir ifade vardır. Şöyle bir anlatım vardır. Allah Adem'i yaratıyor, sonra meleklere Adem'e secde edin şeklinde emirde bulunuyor. Melekler içerisinde ki iblis secde etmiyor. Allah neden secde etmiyorsun diye sorduğunda da şöyle bir cevap veriyor. Adem değersiz bir şeyden yaratılmıştır. Ben ise ateşten yaratılmışım. Allah da işte kovuldun falan filan diyerek ne yapıyor? İblisi kınıyor, azarlıyor. Ondan sonra iblis devamında ne diyor? Ey Allah'ım sen bana mühlet ver diyor. Ben senin bütün hemen hemen bütün kullarını saptıracağım. Sadece içlerinde bir kısım grup hariç diyor. Ama çoğunluğunu diyor ben saptıracağım. Allah da tabii ki mühlet veriyor. Şimdi arkadaşlar bu anlattıklarımın tabii ki gerekçesi ayetlerdedir. Yani mesela Sad suresi yetmiş bir ve seksen dördüncü ayetlerini de ben okuyacağım. yetmiş bir ve seksen dördüncü ayetler arasındaki ayetleri okuyacağım. Ondan sonra devamında da diğer ayetleri de okuyarak bakalım. Kur'an'daki ayetler İblise mi hak veriyor yoksa Allah'a mı hak veriyor? Bunu da sizinle paylaşmış olacağım. Şimdi Sad suresi yetmiş bir ile seksen dördüncü ayetler arasındaki ayetleri okuyorum arkadaşlar. <clears throat> Hani Rabbin meleklere şöyle demişti. Muhakkak ben çamurdan bir insan yaratacağım. Onu şekillendirip içine ruhumdan üflediğim zaman onun için secde edin. Derken bütün melekler topluca saygı ile eğildiler. Yani secde ettiler. Ancak iblis eğilmedi. O büyüklük tasladı ve kafirlerden oldu. Allah, ey iblis, ellerimle yarattığıma secde etmekten seni alıkoyan nedir? Büyüklük mü tasladın yoksa üstünlerden mi oldun? Dedi. İblis, ben ondan daha hayırlıyım. Beni ateşten yarattın, onu da değersiz bir şeyden yarattın. Allah şöyle dedi. Öyleyse çık oradan. Çünkü sen kovuldun. Şüphesiz benim lanetim hesap ve ceza gününe kadar senin üzerinedir. İblis, ey Allah'ım, öyleyse bana insanların diriltilecekleri güne kadar mühlet ver dedi. Allah da sen o vakte kadar mühlet verilenlerdensin dedi. İblis, senin şerefine andolsun ki onların hepsini azdıracağım dedi. Ancak işlerinden küçük bir grup hariç. Gerçek budur, ben gerçeği söylerim dedi İblis. Şimdi arkadaşlar okuduk ayetleri. Kısaca dediğim gibi İblis Adem'e secde etmediği için kovuluyor, lanetleniyor. Ondan sonra da İblis mühlet istiyor. Allah da o mühleti veriyor ve tabii ki yine İblis haklı çıkıyor. Neden? Çünkü ayetleri okuyalım. Şimdi bu ayetlerde biz neyi gördük? Bir, İblis neden secde etmedi? Çünkü İblis ne demişti? Adem kıymetli, kıymetsiz bir şeyden yaratılmıştır. Değersiz bir şeyden yaratılmıştır. Ben ise daha değerli, yani ateşten yaratılmışım demişti. Peki İblis'i destekleyen ayet var mıdır? Vardır arkadaşlar. Secde suresi yedi sekiz.
O ki yarattı, her şeyi güzel yaptı. İnsanı yaratmaya da çamurdan başladı. Sonra onun neslini bir sudan, hakir, değersiz bir sudan yaptı. Yani değersiz bir sudan yaratılmış, değersiz bir şeyden yaratılmış manasında bir ayet. Burada İblis ne demişti? O değersiz, kıymetsiz bir şeyden yaratılmış. Ben ise ateşten yaratılmışım demişti. Devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Bakın e, secde etme noktasına gelecek olursak secdenin önce ne olduğunu bir e, hemen açıklığa kavuşturayım. Arkadaşlar secde bugün bildiğiniz Müslümanların e, başını yere koyması demek değildir. Kur'an'daki secde anlatımların hemen hemen hepsi boyun eğmektir. Yani Allah'ın yasalarını olduğu gibi kabul etmek ve hiçbir zaman o yasalara aykırılık arz etmeyecek davranışlarda bulunmadan tamamen o yasaları, o kanunları, o ayetleri hayata almaktır, uygulamaktır. Yani uygulama taşımaktır. Dolayısıyla secde bildiğimiz şekilsel bir durum değildir. Hatta mesela Kur'an'daki birçok ifadeden de anlıyoruz ki işte o beldeye secde ederek girin ya da ne bileyim Kur'an okunduğu zaman onlar secdeye kapanıyorlardı vesaire. E şimdi her Kur'an okunduğu zaman onlar başını yere mi bırakıyordu? Tabii ki hayır. Onlar o okunan Kur'an'ı anlamaya çalışarak hayatına uygulamaya çalışmışlardır. Dolayısıyla Kur'an'daki secde anlatımları da bu şekilde ele alınabilir ki bu konuda e, tabii birçok İslam alimi de böylesi e, fikirler öne sürüyor. Şimdi arkadaşlar bakın az önce ne dedik? İblis Adem'in e, değersiz bir şeyden yaratıldığını düşündüğü için, bildiği için Adem'e secde etmedi. Aslında orada İblis şunu e, bence çok net bir şekilde ortaya koymuştu. Secdenin sadece Allah'a olması gerektiğini İblis bence o, e, bunu ortaya koydu. Ve İblis haklıydı. Çünkü secde edilmesi gereken tek bir varlık varsa Kur'an'a göre o da Allah'tır. Mesela ayetleri okuyalım. Fussilet otuz yedi. Gece gündüz güneş ve ay onun ayetlerindendi. Güneşe ve aya secde etmeyin. Yalnızca onları yaratan Allah'a secde edin. Ona kulluk etmiş olursunuz bu şekilde. Yalnızca onları yaratan Allah'a secde edin. Başka bir ayet arkadaşlar. Bu da Elmalılı Hamdi Yazır'ın e, mealinden. Araf suresi iki yüz altı. Zira Rabbinin yanında olanlar ona ibadet etmekten asla kibirlenmezler. Hep onu tesbih ederler ve sadece ve sadece Allah'a secde ederler. Dolayısıyla burada İblis Adem'e secde etmeyerek çok mantıklı ve Kur'an'a uygun bir şekilde davranmıştır. Ama ona rağmen Kur'an'daki Allah yine ne yapıyor? Onu cezalandırmış oluyor. Bununla da yetinmiyor. E, nasıl söyleyeyim? Bir antlaşma imzalıyor İblis'le Allah. Nedir bu antlaşma? İblis kendisine mühlet verilmesini istiyor. Allah da mühlet veriyor ve İblis devamında ne diyor?
Ben hemen hemen bütün kullarını saptıracağım diyor. Peki Kur'an yine bu konuda iblisi destekliyor mu? Elbette. Mesela Rad suresi birinci ayet. Elif, La, Mim, Ra. Bunlar bir kitabın ayetleridir. O Rabbinden sana indirilen haktır. Ne var ki insanların çoğu ona inanmayacaktır. İblis ne demişti? Çoğunluk, ben çoğunluğu saptıracağım demişti. Yine Yusuf suresi yüz üç. Sen ne kadar şiddetle istesen de insanların çoğu inanmayacaktır. İblis ne demişti? Ben çoğunluğu saptıracağım. Sadece küçük bir grup sana iman etmiş olacak. Yine devam edelim. Yasin suresi beş ve sekiz. Bu Kur'an ataları uyarılmamış ve bu nedenle habersiz bir halkı uyarman için indirilmiştir. Ataları uyarılmamış ifadesi de burada sakat. Yani konumuz bu değil ama sadece bir dipnot olarak düşeyim. Ee, ataları uyarılmamış derken kimlerden bahsediyor? Muhammed e, döneminde yaşamış olan insanların atalarından mı bahsetmiş oluyor? Eğer böyleyse yine e, yanlış bir anlatımdır. Çünkü onlara da Tevrat gelmişti, İncil gelmiş ya da diğer kitaplar gelmişti. Yani bir şekilde onlarda ne, yap- ne yapılmıştı? E, bu vahiy ile uyarılmışlardı. Devam edelim. Ayeti tekrar başa alıyorum. Bu Kur'an ataları uyarılmamış ve bu nedenle habersiz bir halkı uyarman için indirmiştir. Andolsun ki onların çoğunun üzerinde söz hak olduğu halde onlar artık inanmayacaklar. Biz onların boyunlarına çenelerin, çenelerine kadar demir halkalar geçirdik. Bu da bir tür işkence. Bu nedenle onlar başları yukarı kalkık durumda kalmışlardır. Şimdi değerli dostlar bakın. Bir, İblis Adem'in değersiz bir şeyden yaratıldığını söyleyerek bundan dolayı Adem'e secde etmemesi gerektiğini söylemişti. Bakın Secde suresi yedi ve sekizinci ayetler İblis'i destekliyor. İkincisi, İblis kendisine mühlet verilmesini istemişti ve bu mühlet verilme süreci içerisinde hemen hemen çoğunluğunu saptıracağını söylemişti. Rad suresi bir, Yusuf suresi yüz üç, Yasin suresi beş ve sekizinci ayet ve daha birçok ayet bu noktada iblisi tasdik ediyor. Şimdi arkadaşlar bakın bir ayet daha okuyayım. Yemin olsun ki biz insanlardan ve cinlerden birçoğunu cehennem için yarattık. İnsanlardan ve cinlerden birçoğunu cehennem için yarattık. E bu durumda yine iblis iddiasında haklı. Neden? E çünkü çoğunluğun e, iblisin peşine gireceğini iblis ne yapmıştı? İddia etmişti. E burada ayet iblisi yine tasdik ediyor. Hangi ayet? Araf suresi yüz yetmiş dokuzuncu ayet. Yani bütün bu ayetler değerli dostlar iblisi çok net bir şekilde onaylıyor. Ama ona rağmen Kur'an'daki Allah sanki biraz kafası karışık imiş gibi davranarak Sadece kendisine secde edilmesi gerekirken bu secde edilmesi e, gereken gerekenler arasına Adem'i de koyuyor. Yani bir insana yarat, sonradan yaratılmış olan bir işe secde edilmez. Az önce de ayetler okudum. Secde edilmesi gereken sadece Allah'tır. Kur'an anlatımları doğrultusunda bunu görüyoruz. Ama ne yazık ki Allah burada yine haksızdır. Ee, haksız olmakla beraber e, iblisin haklı e, davranışına karşı çıkarak iblisle inatlaşıyor. Bana göre burada yine iblis çok mantıklı davranmıştır. Ki iblis Allah'ın varlığını da kabul ediyor. Çünkü ayette ne diyor? Ey Allah'ım diye hitap ediyor. Yani Allah'ın varlığını yok sayıyor gibi bir anlam yok. Sadece Allah'ın ona emretmiş olduğu şeyin yanlış olduğunu söyleyerek herhangi bir kula, herhangi birisine secde edilmemesi gerektiğini söylüyor. E bugün mesela Müslümanlara sorduğunuzda ya da genel olarak din mensuplarına sorduğunuzda deseniz ki Allah'tan başka secde edilmesi gereken birileri var mıdır? Diyecek, diyecekler ki hayır. Yani iblisin yaptığının aynısını onlar da yapacaklar. Çünkü onlar da çok iyi biliyorlar ki sadece secde edilmesi gereken bir varlık varsa o da Allah'tır. Evet arkadaşlar, e, bu videoda buna değinmek istedim. Bir sonraki videoda e, iblisin cennete nasıl girdiği, cennette Adem'i ve Havva'yı nasıl kandırdığıyla alakalı bir anlatımda bulunacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.